Haberin var mı? Küçükçekmece Belediye karşısına Biçen Market açıldı. Biçen'de seni kocaman bir meyve sebze bahçesi karşılar ve burada her şey acayip tazedir. Tadolya unlu mamuller reyonundaki enfes lezzetleri ve fırından çıkan sıcacık ekmekleri hayran bırakır. Biçen'de canınız ne çekerse var. Dondurulmuş levrek, mezgit, uskumru, somon, iç midye, sarma çeşitleri, içli köfte, pide, makaron, mor baklava, börek çeşitleri daha neler neler. Haberin var mı? Biçenin etleri çok lezzetli ve kalitelidir. Çünkü yerli besi tam ideal kiloda dana ve kuzulardan elde edilir. Biçenin şarküteri reyonunda birçok yöreye özel ürünler de var. Haberin var mı? Biçen temizlik ve hijyen konusunda aşırı hassastır. Bütün hijyen kurallarına uyulur, özel temizleyicilerle mağazanın her köşesi sürekli temizlenir. Biçen'de tarihi geçmiş bir ürünle karşılaşırsan sana kasada ürünün fiyatının iki katı ödenir.